Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tek da la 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 šukar san kiriaka.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Red Ball'da Red Ball dörtte kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, sesimi belki yine inceltebilirim, belki de inceltmeyebilirim. Ar- arkadaşlar otuz birinci bölümde kalmıştık. üçüncü e, seviye otuz birde, otuz birinci bölümde. Arkadaşlar videodan video eğer bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız on like, bu videodan bu videoya on like istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada video on dakikalık olacaktır. Benim kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın, bildirimleri de açın. Kardeşimin kanalının adı Eymen Winner. Onun da seksen abonesi var. Ona da abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar kuzenimin kanalının adı Yemeyir. Onun da yüz elli abonesi var. Ona da abone olun. Neyse arkadaşlar, şimdi devam edelim. Oh of of. Arkadaşlar bu arada hileli oynuyorum. Çünkü ya hani böyle can man olsa falan çok uğraştırıyor beni. Ben de Android Oyun Kulüp'ten hileli Red Ball indirdim. Arkadaşlar zaten üç bölüm çekmiştim. Bu da dördüncü bölüm olacak. Neyse yani devam edelim şimdi. Arkadaşlar ne videosu gelsin, bakın Minecraft çektim yine bir tane. Ondan sonra Brawl Stars çekiyorum arkadaşlar. Bir Red Ball artık çekeceğim. Ee, şeyde arkadaşlar P U B G çekmeyi düşünüyorum ama hani tabletimde yer P U B G P U B G için yer kal yani yer yetmiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani P U B G P U B G çok yer kaplıyor ya arkadaşlar. Benim benim tabletimde o kadar şey olmadığı için Lite yük mobile zaten yükleyebilirim ama o aşırı derecede yer kapladığı için yani oyun El Fatiha olur oyuna. Onu oynayamam ama Lite olursa oynayabilirim. Ama bir iki, iki tane falan oyun olması gerekecek. Hoppala şöyle bir fake atarız. Arkadaşlar on bölüm beş bölüm olmayacak. Şöyle söyleyeyim, on dakikalık olacak yani video. Zaten dak- kaç dakika olmuş? iki. Tamam, daha var zaten sekiz dakika. Ölme ya. Üf. Arkadaşlar az önce çektiğim yer kapladığı için video kendinden bitti yani. Ne oldu ya? Üf, ne oluyor bize? Eskiden ben daha kötü oynuyordum. Şimdi daha iyi oynuyorum ama şimdi de gitmiyor ha. Şunları öldüreyim mi? Evet, öldüreyim şunu da. Gel buraya oğlum. Şöyle bir vuralım buna.
Arkadaşlar yazın yorumlarda ne çekeyim başka yani. Siz ne isterseniz başka şeyler de çekebilirim. Hoppala. Arkadaşlar şöyle bir gidelim. Hoppala. Eh. Artist hareket yapacaktım ama neyse. Aslında ne artist hareket yapabilirdim de. Şöyle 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 yapacaktım. Bir diğer tuşa bir diğer tuşa basacaktım ama olmadı. Tablet de büyük ya arkadaşlar. Benim tabletim büyük. Samsung Galaxy Tab dört. Ondan büyük olduğu için düğmelere de basmak biraz zorlanıyor. Ondan biraz zor oluyor. Yani oynamak falan. Küçük bir tablet olsa mesela elime sığar ve biz öldük arkadaşlar. Ondan da söyleyeyim. Şuradan şöyle bir basarız ve gideriz. Dakika kaç oldu? dört dakika oldu. Tamam, zaten iyi. Uç şuradan ya. Üf, öldüm ya. Ya sen nasıl bir mal bir oyunsun anlamadım. Burada hızlanması gerekirken yavaşladı arkadaşlar. Oyun bug'a girdi. Hadi Red Ball, hadi aslan parçası seni. Oo. Hadi şöyle bir zıpla. Şöyle bir zıpla. Hoppala. Dakika dörttü. Aman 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 ya, tutamadım. Hızlıca gidip geldi garibim. Sesim yine dediğim gibi arkadaşlar belki ince inceltebilirim. İnceltilmiş daha güzel oluyor. O ne sesti ya, neyse. Neyse arkadaşlar biz biz devam edelim videomuza. Şöyle bir gidelim, şuraya geçeyim. Gel. Gelmez yanıma kadar. Kekimi yesem mi la? Oh, kek kokusu geldi. Videodaki gelirimle bunları alıyorum arkadaşlar. Param buna yetiyor. Arkadaşlar like atın videoma, like on like gelsin, devamı olsun. Eskiden beş like istemişim ya. beş like ne abi ya? beş like ne? beş like ne? Ne beş like? Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Hay ben böyle işini ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi kardeşim ses çıkartıyor ya, var ya. Bir videoda böyle olunca, biri böyle bir videomun içine edince ben deliriyorum, deliriyorum. Eh, yemin ederim şimdi bakın oyunumu konuşturacağım. Red balcalığımı konuşturacağım. E alamadım ağzına. Tövbe ya, küfür etmek de istemiyorum. Başıma ne geldi siz bir bilmiyorsunuz.
Of. Bip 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 bip. Bipleyebilirim aslında videomu ama ben niye yani küfür edeceğime, bipleyeceğime, uğraşacağıma küfür etmeyeyim daha iyi. Aslında küfür etmiyorum ama sinirleniyorum ya. O yüzden o kadar küfür etmem ben. Şöyle hoppala. Dakika altı oldu arkadaşlar bu arada. Ona da söylemeden geçmeyeceğim. Gel oğlum sen artistliğini yapıyorsun. Abo abo abo. Oo. Kral bir hareket yaparak gittim derken ölüyoruz. Burası çok zor ya. Ben buraya geçemiyorum ya. Şimdi ben ne yapacağım bilmiyorum. Hoppala seni bir gönderelim dedim, bilmiyorum. Oyunculuğumu konuşturuyorum ve gidiyoruz. Hızlı alamadım ama olsun. Şimdi dakika altı otuz oldu. Tamam. Bak gidiyor gidiyor gidiyor. Siz tam zamanda böyle yapıyorsunuz. Ağzına edeyim ben senin. Tövbe estağfurullah. Seviye kırk doldu. Yani dokuz bölüm yaptık. Olmayacak olmayacak, evet olmayacak ya. Üf. Oldu oldu, evet oldu. Bir ara ben buraya geldim, tam zıpladım. O, o şey kötü şey işte, adını bilmiyorum. Beni şey yaptı, attı oraya, deli oldum. Aha. Deli oldum arkadaşlar ya. Hoppala. Üf, ne oldu ya bana, ne oldu lan? Gel gel. Hoppala, sana bir fake atarım. Bir sağdan bir soldan fake atarım. Olur biter. Olur biter. Olur biter. Hoppala, bakın buraya hızlıcana gelip geçeceksiniz. Arkadaşlar videoyu iki dakikalığına durdurdum. iki dakikalığınızı böldüm. Arkadaşlar şuraya basıp kanalıma abone olup arkadaşlar şuradan da bildirimleri açmayı ve arkadaşlar şuradan da arkadaşlar video şuradan da arkadaşlar videoma like atmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hoppala. Bu arada sekiz dakika oldu video. Şöyle. Nah öldürürsün beni. Hemen iki dakika daha çekip videoyu artık bitireceğim arkadaşlar. Gel sen de buraya. Çok uğraşmak istemiyorum. At şunu sen bir üstünden. Oh güzel gitti. Şöyle yapayım arkadaşlar. Lazı kopat. Lazali. Hoppala dedik mi? Diyemedik. Lazali. Laz Ali. Laz Ali. Laz. Niye Laz diyorum lan ben? Laz.
Laz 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 Lazanya yerim ben Laz Laz. Evet arkadaşlar, video dakikası dokuz oldu ve ben neyse arkadaşlar dokuz otuz olsun, hatta dokuz, evet otuz olsun. Videoyu ben bitireceğim artık arkadaşlar. Yani durduracağım ve konuşacağım ve arkadaşlar video bitecek. Yani bu son bölüm arkadaşlar. Şimdi burası son, yani video bitecek artık. Şöyle bir atlayış yapsam kral bir hareket mi olur? Evet, bitti. Ve arkadaşlar hadi dokuz otuz oldu, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız dediğim gibi kanalıma abone olun. Videolarıma like atın, bildirimleri açın. Bu videonun devamı için on like atın, devam edecek arkadaşlar. Ve arkadaşlar kuzenimin kanalına, kardeşimin kanalına da abone olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.